Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Kaplancığın Rüyası. Hadi bakalım kaplancık, yatma vaktin geldi artık. Önce fırçalansın dişler, sonra uyku seni bekler. İyi uykular, tatlı rüyalar kaplancık. Rüyanda gör küçük büyük bir sürü hayvancık. Hangileri mi? Bakalım gel hemencecik. Daldan dala sıçrayan yaramaz maymunlar, uzun boyunlu yorgun zürafalar. Yağmuru görünce hemen gezmeye çıkan tatlı salyangozlar. Şarkı söyleyen balinalar, dans eden irili ufaklı balıklar. Birbirleriyle oynamayı pek seven minik ayıcıklar. Ve hızlı mı hızlı koşan güçlü aslanlar. Saklambaç oynayan sevimli kediler. Uzaklara uçan rengarenk kuşlar. Hadi kapat şimdi gözlerini kaplancık. Uyu hemen usulcacık. Biz hemen yan odadayız. Seslensen yanına koşarız. İyi uykular çocuklar.